Simplex metoduna değinecek olursak arkadaşlar, elimizde maksimum z eşittir iki x bir artı üç x iki diye bir denklem var. Bu Ş K G şartlı koşuluna göre demek. Şunlar iki tane kısıt denklemimiz var ve değişkenlerimiz sıfırdan büyük. Şimdi bunu biz önce bir standart hale getirmemiz gerekiyor. Standart hale getirmek için arkadaşlar buna e, slack değişkenler ekliyoruz. Ve bu eklediğimiz slack değişkenlerle e, standart hale getirmiş oluyoruz. E, ne demek istediğimi şimdi daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar. Slack'ın tanım anlamı arkadaşlar dummy, boş değişken demek. Şimdi standart hale getirelim. Şu küçük, yalnız bu simplex metodu çözerken bilmemiz gereken bir takım şeyler var. Birincisi buraların küçük eşit olması. İkincisi de sağ tarafın pozitif olması. Eğer denklemi bize şöyle verdi. iki x bir eksi x iki işte büyük eşit eksi dört. Şimdi bu taraf büyük eşit, bu taraf eksi. Bunu eksiyle çarptığımızda eksi iki x bir artı x iki küçük eşit, eşitlik yer değişti, dört oldu. Denklem sağlandı mı? Sağlandı. Ama bu taraf büyük eşitken artı ise eksiyle çarpamayız. Bu iki farkı unutmamak gerekiyor arkadaşlar. Şimdi e, bunu standart hale getirelim. Slack değişkenleri ekleyelim. Maksimum z eşittir iki x bir artı üç x iki. Bunu yazdık. Bu sabit şartlı koşuluna göre iki x bir artı x iki artı s üç eşittir. Şöyle yapayım. Eşittir dört dedik. Bakın burası eşitlik oldu. Buraya S üç ekledik. Şimdi altına x bir artı iki x iki artı sıfır S üç artı S dört eşittir beş. Buraya da S dört ekledik. Burada sıfır S üç var. Bunu yazmaya gerek yok. Aslında burada da sıfır S dört var. Bunları yazmaya gerek yok. Göstermek için yaptım ben. Ee, ekledik. Şimdi bunları ekleyince alt alta yazarsanız düzenli olur. Bakın x birler alt alta, x ikiler alt alta, S üçler alt alta, S dörtler alt alta şeklinde. Böyle yazarsanız düzenli olur. Bir başka değineceğim şey, bakın S üç ve S dördü de şuraya yazarken artı sıfır S üç artı sıfır S dört şeklinde yazıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu tabloya nasıl dökeceğiz? Tabloya şöyle dökeceğiz. Şuraya baz diyoruz. Baz.
Şu indis, şu katsayı, şurası da katsayı. Şimdi şuraya B toplam. Ee, şuraya x bir, x iki, S üç ve S dördü yazdık arkadaşlar. Ondan sonra x bir, x iki, S üç, S dört sıra şeklinde yazdık. Toplam yer, he, şuraya maksimum denkleminde katsayıları ne? iki, üç, sıfır, sıfır değil mi? Şuraya iki, üç, sıfır, sıfır. Tabloya her başladığımızda bunu yapıyoruz. Daha sonra toplamlar dört ve beşmiş. Şuralara dört, beş yazdım. Ve denklemler iki, bir, bir. iki, bir, bir, S dörtümüz sıfır. Bu ne? bir, iki, sıfır, bir. bir, iki, sıfır, bir. Şimdi şu indis ve katsayı ne arkadaşlar? Ee, bu birinci indisin şu S üç ve S dört ekledik ya arkadaşlar. Şu altında bakın şu birinci indis, şu ikinci indis, şu üçüncü indis, şu dördüncü indis, bunlar indis. Şu eklediğimiz slack değişkenlere, yani her satıra, mesela şu birinci satıra S üç ekledik, ikinci satıra S dört ekledik. Eklediğimiz değişkenleri sırasıyla yazıyoruz S'lerine. üç ve dört. Bunlar indisleri. Şuradaki üç, şuradaki dört. Şu C J yazan yerde şu katsayılar. Yani şunların şu maksimum denklemindeki katsayıları. Bu üç ve dördüncü indis. Neymiş? sıfır, sıfır. Bunu yaptıktan sonra şimdi pivotu bulacağız. Her şuraya büyükçe not ediyorum. Her pivot bulunduğunda tablo yeni tabloya aktarılır. Şimdi ben size bu yöneylemde simplex metodunu anlatıyorum. Sadece bunu yaptınız. Bir de bir önceki grafik metodunu yaptınız. Zaten bu dersi geçiyorsunuz. Sadece bu ikisiyle geçiyorsunuz. Ama devam zorunluluğu var genelde çoğu üniversitede. Ee, o yüzden e, <laughs> yani e, geçemiyorsunuz. Şimdi burada toplam satırını nasıl bulacağız? Sıfırla şöyle sıfırla dördü çarptım sıfır. sıfırla beşi çarptım sıfır. sıfır artı sıfır sıfır. sıfırla ikiyi çarptım sıfır. sıfırla biri çarptım sıfır. Yukarıdaki iki de eksi olarak geldi. Eksi iki. Bu kural. sıfırla biri çarptım sıfır. sıfırla ikiyi çarptım sıfır. Yukarıdaki eksi olarak geldi. Eksi üç. Aynı şekilde sıfırla biri çarptım sıfır. sıfırla sıfırı çarptım sıfır. Yukarıdaki sıfır eksi sıfır. Burası da sıfır. Şimdi bunlar da Tablomuzun toplam satırı. Buraya Z K eksi C K dedik. Şimdi pivotu bulacağız. Maksimum de, pivot bulurken, pivot bulurken maksimum denkleminde maksimum denkleminde en küçükten giriyoruz. Şu satırda sıfır mı, eksi iki mi, eksi üç mü, sıfır mı, sıfır mı? Hangisi daha küçük? Eksi üç daha küçük. Değil mi arkadaşlar? Eksi üçten girdik. Şimdi burada tabloda nereden çıkacağımızı bulmamız gerek. Şuralar gereksiz, buraları siliyorum. Nereden çıkacağımızı bulmamız gerek. Onu da fizibilite test yapıyoruz. Fizibilite testi. Yani bu da minimum oran testi, mean ratio test. Dual simplex'te yapmıyoruz bunu. Bunu Big M metodunda, simplex metodunda, simplex ve Big M'de hep bu metodu yapıyoruz. Sadece dual simplex'te yapmıyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi hiç kafanızı karıştırmayacağım. Bu metod, yani bu söylediğim cümleyi daha sonra zaten anlayacaksınız. Şimdi bu simplex'te feasibility test, minimum oran testi yapıyoruz. Bunu Big M'de de yapıyoruz. Bunu bilseniz yeter. Ama bu soru için e, minimum oran testi yapacağımızı bilmeniz yeter. Ne bu minimum oran testi? Buradan girdik. Buradan girince ne oldu? Şu sütunu aldık. Şimdi bu sütunu alınca toplamımız ne? dört. dört bölü bir ne yapıyor? dört yapıyor. beş. beş bölü iki ne yapıyor arkadaşlar? iki buçuk yapıyor. Hangisi daha küçük? Şunu şuna böldük. Bunu buna böldük. Hangisi daha küçük arkadaşlar? iki buçuk. O zaman buradan çıktık. E ne yaptık? Buradan girdik. Buradan çıktık. Köşe noktası neresi? Burası. Köşe noktasında ne var? iki var. O zaman bu bizim pivotumuz. Neyi demiştik? Her pivot bulunduğunda tablo yeni tabloya aktarılır. Şimdi pivotu bulduk. Yeni tabloya geçeceğiz. Yeni tabloya geçerken şunu bir alayım. Küçülteyim. Yukarı çıkart. Yeni tabloya geçerken bilmem gereken şey bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Tabloyu alt alta yazın. Aynı hizada olsun soruları çözerken. Hata yapma oranınız çok düşer. Bakın. Tablo çizerken cetvelle alt alta çizin. Şu x bir satırında x bir, x bir, işte x iki e, sütununda x iki şeklinde, S üç sütununda S üç şeklinde. Bazımı yazdım. Yeni tabloya nasıl geçiyorum? İlk baş bazı yazdım. İndis katsayı yazdım. Z K eksi C K yazdım. Çizgilerimi çektim. Ondan sonra B'yi yazdım. X bir, X iki, S üç, S dört ve katsayılarını yazdım. Şuraya C J dedim. iki, üç, sıfır, sıfır. iki, üç, sıfır, sıfır yazdım. Şöyle yapayım da bu tablolar ayrılsın. Heh. Şimdi amacımız pivotu bir yapmak. Pivotu bir yapmak için ne yaptık? ikiye böldük. Pivot bir. Aa, onun öncesinde şu var. Yaptığımız şey şu. Pivotun bulunduğu sütundaki değişkenin indisi, pivotun bulunduğu sütundaki değişkenin indisi ve katsayısı pivotun bulunduğu satıra aktarılır. Bu birinci kural. Yapacağımız işlemlerde. iki. Pivot bir yapılır. Bu ikinci kural. üç. Pivotun bulunduğu sütun sıfır yapılır. Pivot hariç. Şimdi bunlar kafanızı karıştırmış olabilir. Çok normal. Şimdi uygulamalı olarak, oh konuşamadım. Uygulamalı ola, niye konuşamıyorum? Şimdi uygulamalı olarak göreceksiniz bunu. Ee, şimdi ne yapıyorduk? Pivotun bulunduğu sütundaki değişkenin indisi ve katsayısı pivotun bulunduğu satıra aktarılır. Yani ne? Pivotun bulunduğu sütundaki değişkenin indisi iki, katsayısı üç. Demek ki şu dört ile sıfır gidiyor buraya, iki, üç geliyor. Şu üç ile sıfır aynen aktarılıyor. biri tamamladık. iki. Pivot bir yapılır. Pivotu bir yapmak için ne yaptık? ikiyi ikiye böldük bir. Pivotu ikiye bölünce buradaki bütün sütunu ikiye böleceğiz. beşi ikiye böldük. beş bölü iki. biri ikiye böldük. bir bölü iki. sıfırı ikiye böldük. sıfır. biri ikiye böldük. bir bölü iki. Şimdi pivotun bulunduğu sütundaki şu bir sıfır yapılır arkadaşlar. Amacımız bu.
Ee, bir de sıfır yapmamız gereken şu. Eksi üç. Yapalım. Pivot birdi. Değil mi arkadaşlar? biri neyle çarpıp şununla toplarsam sıfır olur? Eksi bir ile değil mi? O zaman biri eksi bir ile çarptım. Şuraya eksi bir ya Aha, bu kalem yazmıyor. Eksi bir dedim. Eksi bir ile çarptım. Şununla topladım sıfır. Aynı işlemi bunu eksi bir ile çarptığımız için bu sütunu da eksi bir ile çarpacağız. Yani hiç karışık değil. Yeni gördüğünüz için karışık geliyor olabilir size. Çok net. Bunu eksi bir ile çarpıp şununla topladık. sıfır oldu. O zaman bu sütunu da eksi bir ile çarpacağız. sıfır eksi bir ile çarptık sıfır. bir ile topladık bir. bir bölü iki eksi bir ile çarptık. Eksi bir bölü iki. sıfır ile to- topladık. Eksi bir bölü iki. bir bölü ikiye e, eksi bir ile çarptık. Eksi bir bölü iki. iki ile topladık. Ne yaptı arkadaşlar? üç bölü iki. beş bölü ikiyi eksi bir ile çarptık. Eksi beş bölü iki. dört ile topladık. Ne yaptı? üç bölü iki yaptı. Ee, dört ile iki buçuğu topla bir buçuk. Tamam. Doğru. Şimdi biri neyle çarpıp toplarsak eksi üç yapar? üç. biri üç ile çarptım, topladım sıfır. O zaman bu sütunu komple üç ile çarpacağız. üç bölü bir bölü iki üç ile çarptım. üç bölü iki. Eksi iki ile topladım. Ne yaptı arkadaşlar? Eksi bir bölü iki. Burası sıfırdı. beş bölü ikiyi üç ile çarptım. on beş bölü iki. Ee, o da yedi buçuk yapar. yedi virgül beş. Buraya yazdım. Şimdi yani burada yaptığım şey beş bölü iki üç ile çarptım. on beş bölü iki sıfır ile topladım. yedi buçuk. on beş bölü iki yapar. O da yedi buçuğa eşit. sıfırı üç ile çarptım sıfır. sıfır ile topladım sıfır. bir bölü iki üç ile çarptım. üç bölü iki sıfır ile topladım. üç bölü iki. Şimdi bakıyoruz. Alt satırda hangisi en küçük? Eksi bir bölü iki. Buradan girdik. Çıkmaya bakacağız. üç bölü iki bölü üç bölü iki ne yapar? bir yapar. beş bölü iki bölü bir bölü iki beş yapar. bir mi daha küçük, beş mi? bir daha küçük. Feasibility test, minimum oran testi yaptık burada. Buradan çıktık. O zaman buradan geldik. Buradan çıktık. Köşesi hangi karede? Bu karede. O zaman burası ne? Pivot. Ne yapıyorduk? Pivotu bulduk mu? Yeni tabloya geçiyorduk. Geçelim.
Şunu küçültelim. Bunlar aslında videodan önce ben hazırlasam daha iyi olurdu. Aslında videodan önce hazırladım ama videoda tam uyuşmadı. Heh. Alt alta yazıyoruz tabloları. Şurayı sildim. Şurayı da sildim. Şunu biraz büyüttüm. Şöyle getirdim. Heh. Tablo karışmasın diye şöyle bir çizik de attım. Hı. on numara beş yıldız oldu. Şimdi şuradan girmiştik. Heh. Tabloya ilk yapacağım şey B'yi yazdım. X bir, X iki, S üç, S dört. Katsayılarını yazıyorum. iki, üç, sıfır, sıfır. İşte baz. Şuraya C J. Ondan sonra indis, C J, Z K eksi C K. Çizgilerimi çektim. Tamam. Şimdi pivotun bulunduğu sütundaki değişkenin indisi bir, katsayısı iki. O zaman burası da şu üçe sıfır, bire iki olarak güncellendi. ikiye üç kaldı. Ee, ve üç bölü ikiyi amacımız e, bir yapmak. üç bölü ikiyi nasıl bir yaparız arkadaşlar? E, iki bölü iki bölü üçe böleriz değil mi? iki bölü üçe böldük, bir oldu. Onu not edelim şuraya köşeye. iki bölü üç. Bunu iki bölü üçe böldük. Bunu da iki bölü üçe böldük. Burası da bir oldu. sıfırı iki bölü üçe böldük. sıfır. Şurası pivot. Bunu unutmayalım. biri iki bölü üçe böldük. iki bölü üç. Eksi bir bölü ikiyi iki bölü üçe böldük. Ee, eksi bir bölü üç. Tamam. Şimdi bunun altını sıfır yapacağız. bir, biri neyle çarpıp bununla toplarsak sıfır olur arkadaşlar? Eksi bir bölü iki ile. O zaman eksi bir bölü iki dedik. Burası sıfır oldu. Şimdi biri eksi bir bölü iki ile çarptık. Şununla topladık. beş bölü iki ile iki oldu. sıfırı eksi bir bölü iki ile çarptık. bir ile topladık. Burası bir oldu. iki bölü üçü eksi bir bölü iki ile çarptık. Eksi bir bölü üç. Şununla topladık. iki bölü üç yaptı. Durun, burada bir hata var. iki bölü üçü eksi bir bölü iki ile e, çarptık. Eksi bir bölü üç yaptı. bir ile topladık. iki bölü üç. Tamam, hata yok. iki bölü üç.
Ha, hata. Sıfırla topluyoruz. Pardon. Evet, sıfırla topluyoruz. Eksi bir bölü üç yapıyor. Heh. Yani eksi bir bölü ikiyi iki bölü üçte çarptık. Eksi bir bölü üç sıfırla topladık. Eksi bir bölü üç. Tamam. Ee, eksi bir bölü üçü eksi bir bölü iki ile çarptık. Eksi bir bölü altı yaptı. Ee, eksi bir bölü ikiyi eksi bir bölü üç ile çarptık. bir bölü altı yaptı. Evet. bir bölü altıyı da bir bölü iki ile e, topladığımız zaman ne yapar arkadaşlar? bir bölü altı artı bir bölü iki e, üç, dört bölü altı yapar. O da iki bölü üç yapar. iki bölü üç. Bunu yaptıktan sonra şu en alt satırı bulurken kısa yol söyleyeceğim size. iki ile biri çarptınız iki. üç ile ikiyi çarptınız altı. iki ile altıyı topladınız sekiz. Bulduk. üç ile sıfırı çarptık ee, sıfır. iki ile biri çarptık iki. iki eksi şu yukarıdaki iki. iki eksi ikiden sıfır. Burayı da bulduk. üç ile biri çarptık üç. iki ile sıfırı çarptık sıfır. üç eksi üç sıfır. üç ile eksi bir bölü üçü çarptık. Ee, eksi bir. iki ile iki bölü üçü çarptık. dört bölü üç. dört bölü üç eksi bir bölü birden bir, dört bölü üç eksi e, birden bir bölü üç geldi. iki ile eksi bir bölü üçü çarptık. Eksi iki bölü üç. üç ile iki bölü üçü çarptık. iki. Eksi bir bölü üç artı e, ikiden ne yaptı? dört bölü üç. Ya eksi iki bölü üç artı e, ikiden dört bölü üç yaptı. Tamam. Şimdi altımız sekiz, sıfır, sıfır, bir bölü üç, dört bölü üç bulmuş olduk. Şimdi bunların içine bakıyoruz. Negatif kalmadı. Ee, negatif kalmadı. O zaman ne olacak? Negatif kalmayınca negatif değer kalmadığı için optimum çözüme ulaşıldı diyoruz arkadaşlar. Şimdi optimum çözüme ulaşılınca bakıyoruz. Birli sütuna bakıyoruz. Heh, şuradan bakıyoruz. İndislerimiz ne? bir ve ikiymiş. Birinci indise bakıyoruz. Birinci indis bir, sıfır, sıfır. Doğru. Bir tane bir var, geri kalan sıfır. İkinci indise bakıyoruz. sıfır, bir, sıfır. Bir tane bir var, geri kalanlar sıfır. Şuraları önemsemiyoruz. Şimdi temel çözüm diyoruz. Temel çözüm x birimizin biri neyi gösteriyor arkadaşlar? Toplamda biri. x bir eşittir bir. x ikimizin biri neyi gösteriyor? ikiyi. O zaman x iki eşittir iki. Temel olmayan çözüm S üç virgül S dört eşittir sıfır diyoruz. Geri kalanlara sıfır veriyoruz temel olmayanda. Şimdi bunu maksimum denkleminde yerine koyduğumuzda şu toplam satırının en altındaki şu sekizi bulmamız gerekiyor. Eğer bunu sağladıysak soruyu doğru çözmüşüzdür ve soruyu bırakabiliriz. Neydi? x bir bir, x iki iki. Gidelim yukarı. iki x bir artı üç x ikide x bir yerine bir, x iki yerine iki koyduğumuzda sekizi bulacağız. iki kere bir iki, üç kere iki altı, iki artı altıdan sekiz bulduk. O zaman kusursuz, kusursuz, harika, on numara, tam on ikiden büyük kurt. Evet, neyse. Soruyu çözdük arkadaşlar. Ee, bundan sonra soruyu bitiriyoruz. Optimum çözüme ulaşıldı diyoruz. Bu yukarıda gösterdiğim sağlamayı da burada gösterdikten sonra e, sorumuz çözülmüş oluyor. Ee, eğer burası minimum deseydi biz negatiflere değil de maksimum değerleri bitirecektik arkadaşlar. Bir de dikkat etmemiz gereken çok önemli bir şey var. Eğer fizibilite test yaparken şu değerler negatif, eksili veya sıfır çıkarsa, diyelim burası eksi beş çıktı. Bunu dikkate almıyoruz. Diyelim şurası sıfır çıktı. Bunu dikkate almıyoruz. Dikkate alınmaz. İkisi de aynı çıkarsa üç, üç çıktı diyelim. Fark etmez. Kafanıza göre birinden girin. Bundan da bundan da girebilirsiniz. Ee, bu soruda söyleyeceklerim bu kadar. Si-, e, simplex metodu ile ilgili her şeyi e, anlatabildiğimi düşünüyorum. Tablo ile çözümde arkadaşlar size. Ee, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Anlamadığınız bir nokta olursa, yanlış gördüğünüz bir nokta olursa, hatam olursa lütfen bana iletin ki ben onu düzelteyim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bundan sonra ben size Big M metodunu anlatacağım. Big M metodunda da ne oluyor biliyor musunuz? Tek fark şu. Şuradaki küçüklükler büyük eşit ya da eşittir olursa soruyu nasıl çözeriz? Şuradaki küçük eşitlikler. Yani soruyu çözerken şu gördüğümüz küçük eşitlikler büyük eşit ya da eşitlik olursa nasıl çözeriz? Onda da işte m ekliyoruz. Bu m'lerin katsayıları oluyor. Eksi m, artı m işte e, gibi. Bir de bu artı r, Yani R'ler falan var. Onu geldiğimiz zaman arkadaşlar anlatırım bundan sonraki videoda. Hiç, hiç kafanızı karıştırmayalım. Bu videonun konusu, konsepti, çekimi bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Lafı daha fazla uzatmaya gerek yok.